Bilecik Antalya Eskişehir Karayolu üzerinde Bilecik'e 15 kilometre kala yol kenarındaki Şelale Restoran tam bir yol üstü lezzet durağı. Şırıl şırıl akan bir nehir, yeşillikler içinde insan bütün yol yorgunluğunu burada gideriyor. Gökhan Bey, ne zaman açıldı burası? Kim açtı daha doğrusu?
Burayı 1970'te dedem faaliyete geçirmiş. 70'ten bugüne de işte babaya, babadan sıra bize geldi. Üçüncü kuşak olarak biz devam ettiriyoruz.
70'ten beri dede açtı.
Evet, 70'ten beri.
O zaman da mı böyle yol üstündeydi bu şeyler?
O zaman da tabii yol üstündeymişti. İlk etapta küçük bir çardak.
Ne?
Öyle bir işte zaten yolun trafiği o zamanki tarihlerde çok da yoğun olmadığı için işte geçen kamyonculara işte sucuklu yumurta, menemen, çay, ayran ve bunları küçük boyutlu
Daha azdı. Ha, daha küçük boyutlu bir şey mi? Ha.
zamandan zamana yolun da trafiği arttıkça, Türkiye'de geliştikçe, büyüdükçe ona mütakip bizim işler de büyüdü. Biz de geliştirdik işi. Babamlar, sonra sıra bize geldi.
Peki bu su nereden geliyor bu su? Bayağı kuvvetli de bir su.
Bu su bizim Bozüyük ilçemiz var. Buraya 15 kilometre mesafede. Orada Türbün diye anladığımız bir yer var. Orası mümessili alanıdır. Orada kayaların arasından olduğu gibi bu şiddetiyle kaynıyor.
Çıkıyor, fışkırıyor yani.
Evet öyle.
Balık var mı?
Balık şu an orada suyun çıktığı yerde alabalık tesislerimiz var. Orada balık bulunuyor. Fakat buralara kadar yaşamıyor balık. Çünkü su ilerledikçe
Fabrika pislikleri oluyor.
çeşitli güzergahlarda sanayileşme başlayınca Bozüyük ilçemizde su kirletildi. Dolayısıyla canlı kalmadı suda.
Şu anda sadece akıp gidiyor.
Akıp gidiyor.
Hiç faydalanmıyor musunuz bu sudan?
Valla faydalanıyoruz. Genelde şöyle derler. Hani su akar, Türk bakar derler ama
<laughs> Evet. Siz bakmıyorsunuz sadece galiba.
bizim rahmetli dedemiz bakmamış, biraz da eğilmiş bu konulara. 70'te kurduğu gibi burada elektriği kendisi almaya başlamış sudan.
Kendisi bundan üretiyor.
Evet.
Bütün bu tesisin elektriği.
Evet.
Ne kadar güzel.
Biz de onu geliştirdik. Daha teknolojik boyuta geçirdik. Biraz daha aksamını geliştirdikten sonra şu anda tam olarak tüm elektrik ihtiyacımızı bu dereden karşılayabiliyoruz.
Ne güzel. Kim müşterileriniz kim Gökhan Bey?
Müşterilerimiz hem bizim yöre insanlarımız, Bilecikliler olsun, Bozüyüklüler olsun, Söğütlüler, Osmaneli, Gölpazarı, çevre ilçeler, il ve ilçeler. Bunun haricinde yolcular, İstanbul'dan Antalya istikametine giden, Eskişehir istikametine giden, güneyden İstanbul istikametine giden seyir halinde olan yolcularımızın uğrak yeridir burası.
Peki ne var menüde? Et.
Gel menümüz et ağırlıklı. Zaten et mangal restoran olarak biz burayı dizayn ettik. O konsepte genişledik. Kırmızı et ağırlıklı. Kuzu eti satıyoruz.
Nereden kuzular?
Kuzu
Balıkesir mi? Sizin buranın mı?
Balıkesir de nadiren oluyor ama biz genelde Bursa'nın Yenişehir ilçemiz vardır. Kuzuculukta çok ilerilerdir. Oradan temin ediyoruz. Eskişehir'den temin ediyoruz. Bizim bu yörenin, genelde bu yörenin hayvanlarını tüketiyoruz.
Gökhan Bey, duman seni sevdi. Şöyle gel de duman altı olma.
Aa, biz dumana alışız.
<laughs> Peki burada müşterilere, isteyene siz ızgara yapıyorsunuz. İsteyene de böyle mangalı getiriyorsunuz.
Tabii müşterilerimiz nasıl arzu ederlerse, biliyorsunuz bu bir keyif işi. İsteyene mangal ikram ediyoruz masaya. Kendisi dilediği gibi etlerini pişirebiliyor, afiyetle yiyor. Ya da yol yorgun oluyor, uğraşamadığı zaman da biz kendimiz içeride mangalımızı pişiriyoruz ve ikram ediyoruz.
Yapıyorsunuz. Ha. Peki eti kiloyla mı veriyorsunuz?
Et kilo ile veriyoruz.
Bu duman seni bırakmayacak galiba. <laughs> Eti kilosu yani karışık mı yoksa yani pirzola şu kadar lira, büftek şu kadar lira, sucuk şu kadar lira mı?
Doğru söylüyorsunuz.
Yoksa hepsine bir tabağına işte bir kilo geliyor şu kadar para mı diyorsunuz?
Küçük farklar var.
Var ha.
Hı.
Peki kendi pişiren de aynı fiyat, sizin pişirdiğinizde aynı fiyat mı?
Aynı, aynı, aynı.
Değişmiyor yani.
Pişirene birkaç ikramlarımız oluyor. Bizi zahmete sokmadığı için.
<laughs> Ne gibi ikramlarınız oluyor?
Tatlı ikram ediyoruz.
Yani ben şimdi tatlıyı hak ettim mi?
Meyve ikram. Siz tatlı hak ettiniz fazlasıyla.
Peki Gökhan Bey, teşekkür ediyorum. Bakalım nasıl olmuş etleriniz. O kadar övdün. Yalnız şuradan bakıyorum, pirzolaları fazla dövüyorsunuz. Sadece siz değil. Türkiye'de pirzolalar çok dövülüyor. Kağıt gibi oluyor. Suyu tadı kalmıyor. Bence bunu biraz daha kalın bırakmakta yarar görüyorum. Ama sen diyeceksin ki bizim müşteri böyle seviyor. Biz de onun için böyle yapıyoruz. Ona bir şey diyemem.
Olabilir.
Ama yani benim size tavsiyem eti biraz daha pirzolayı, bu güzelim pirzolayı ezip kurutmayalım. Günah etmeyelim. Ben şimdi alıp tadına bakacağım izninizle.
Tabii. Afiyet olsun.
Bakalım nasıl olmuş. Bir de sucuk alayım. Bir de pirzola alayım.
O son aldığınız ette bizim kuzuda böbrek yatağı diye tabir ettiğimiz yerdir.
Ha.
Genelde insanlarımız pirzolayı bilirler. Kuzu eti dendiğinde pirzola akla gelir. Ama o az önce bahsettiğimiz et de pirzoladan tad olarak, lezzet olarak eksiği yoktur.
Şu ha. Izgarada süt kuzusuna ben yorum yapmam. Yani buna çok lezzetli demek bile abes. Bir de tabii bende de iş var. İyi ocakçıymışım ki suyunu kaçırmadan tam kıvamında pişirmişim. Benim de elime sağlık. Eğer yolunuz düşerse şelaleye uğramanızı öneririm. Bir öğünü buraya saklayın. Burada etinizi yiyin. Ondan sonra yolunuza devam edin.